Küfür etme.
Sen yukarıdaki çam, çam değil mi Osman abi onlar?
Çam değil ya. Çam yok orada abi ya. Çam yok.
Baksana.
Yoldan ağın da arkada çamlar.
Abi yukarı çıkıyor yangın.
Arka tarafta çamlar var.
Biraz çok çok
Ve ha, yoldan geçerse o yana
Ama yol var zaten orada ya. Osman abi senin alt tarafı söndürmediler herhalde.
ha, yukarı çıkıyor.
O, şu
Gelmez oradan bana gelmez ya.
Gelmez.
gelmez mi?
Oradan bana gelmez abi.
Orası kötü.
Poyraz mı? Olursa olsa benim oraya
Yukarı. Gerçi yol orada keserler sonra ama yol var ya.
Bak bu kaldı itfaiye orada.
Orada çok bozuk o ya.
Kaldı olsun şey çıkar ya. Ormanın arabası o yüksek ya çıkar.
Yani Özer'in yer nerede kalıyor acaba Özer?
Özer'in daha tepede ya.
Özer'in daha var daha.
Tepede o tepede.
Şu altta ışık yanan yer ev mi yoksa şey mi? Araba mı?
Yok yok araba onlar.
Araba onun ya.
Araba değil mi onlar?
Yalnız alt taraf da yanıyor baya baya.
Abi o yan yanıyor çok. Bu taraf yandı.
Yarın bulurum ancak, olur mu?
Nereden baksan yarım saat 45 dakikadan beri yanıyor.
Hadi ya.
Özür diye aradım dedi abi. Burada değilmiş.